Efendim düğün sakinlerinden özür dileyerek bir nostaljiyle giriş yaptım. Hala da ısrar ediyorum nostaljiyle devam etmeye. Müsaade ederseniz Yavuz Bingöl'den Mor Kuşaklı Leyli Leyli geliyor. Mor kuşaklı karlı dağlar ararsa beni, uçurumlar, kayalıklar sorarsa beni, yarım yıldızlara bakıp ararsa beni, din yardan ayrılalı tutmuyor eli. Li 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 ya. Yardan ayrı benim gönlüm her gün sonbahar. Li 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 ya. Yardan ayrı benim gönlüm her gün sonbahar. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Eşeğin kuyruğu mu? Bırak bunu, ne yapıyorsun? Geç annenin babanın yanına hadi. Yürü git ya, ne gülüyorsun? Allah Allah. Sevgili misafirler, lütfen sanatçının şarkı esnasında çocuklarımızı pistten alalım. Anne ve babalar lütfen çocuklarına sahip çıksınlar. Lütfen diyorum. Çünkü bizim teknisyen arkadaşlar kablo kopmuştur. Burada herhangi bir elektriğe maruz kalıp Allah korusun çocuklarınızın başına bir şey gelebilir. Yani onlar bizim çünkü bu hayatta en değerli varlıklarımız. En değerli varlıklarımıza dikkat etmek lazım. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Leyli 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 ya. Yardan ayrı benim gönlüm her gün sonbahar. Çocuklar ne oluyor? Yeter ama bak yeter. Yeter burada. Bak abi, bak çocuklar. Efendim bunlar bizim geleceğimiz değil mi? Nurlarımız değil mi? Yani neşe saçıyorlar etrafa adeta. İnsan baktığı zaman kıyamıyor yani. <laughs> Yalnız çocuklarımızı lütfen piste tutmayalım. Bir kez daha rica ediyorum. Çünkü burada sanatçıya gerçekten gerçekten zulmet oluyor yani. Bunu bilmekte yarar var. Neyse ağızlar sussun, notalar konuşsun diyorum ben. Ailemizin piyanisti hatta nefesli çalgılarda Yarcan. Nereye gitti lan bu?
Tamam. Ben numaranı kaydettim. O zaman seni yarın erkenden arayacağım. Nerede buluşacağız diye. Mesela sen Normandiya'yı görmüş müydün?
Yo, görmedim.
Çok yakında göreceksin bebeğim. Çok yakında göreceksin. Ben şimdi unutmadan şu telefonu kaydedeyim. Sonra kaynar filan arada.
Türk malı ho, Türk malı hey.
Bana para ver baba der ne?
Tamam, kaydettim. Ha, mesaj geldi telefonuna.
Aa, senden gelmiş mesaj.
Nasıl? Benden mi gelmiş?
Sarışın, taş, biraz balık etli. Ama yine de olur. Kolay lokma. Düğünde tanıştım mı?
Evet. Yok, öyle bir şey değil ya. Bir dakika. Lan şansa bak ya. Kızın telefon numarasının karşısına ismini ayrıntılı bir şekilde kaydedeceğim diye yanlışlıkla kıza mesaj gönderdik. Yok, benim acilen bu telefonu değiştirmem lazım ya. Her seferinde mürvetimi baltalıyor şerefsiz.
Sayın Yarcan Kıymık, Sayın Yarcan Kıymık. Ağzınızı burnunuzu dans pistine dökülmesini istemiyorsanız lütfen sahneye dönün. Lütfen sahneye dönün. Bu sizin için son çağrıdır. Lütfen. Lütfen eniştenizi daha fazla sinirlendirmeyin.
Ay anneciğim, Yarcan'ın Erman orada. Anneciğim eminsin değil mi kızmayacaklarına? Anneciğim, Erman kafamıza ayakkabısını fırlatmadan bir gidip merhaba diyelim.
Şşş! Kızım bir bekle. Dur. Bir sotaya yatalım bakalım. Kendini gösterme hemen. Görelim bakalım bu kuzu sensiz buralarda ne haltlar karıştırıyor yalnız yalnız. Gel buraya benle. Gel.
Geleyim anneciğim, görelim.
Gel.
Ay ne kadar güzel söylüyor.
Ulan sen illa bana kendini öldürtmeye mi çalışıyorsun lan? Ha? 2 dakika adam ol be. Bırak şu sapıklıklarını. Şuradan sağ salim çıkalım, ne yapacaksan yap. Bak bu sefer de yövmiye almadan gideceksin. Ağzını burnunu bu orgu kafanda parçalarım senin. Ona göre. Li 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 yar. Yardan ayrı benim gönlüm her gün sonbahar. Kuşlar uçup yaylalarda ararsa beni, ay ışığı gecelerden sorarsa beni, çıkıp yollarına bakarsa beni. Bak bakayım seni, benim yardan ayrılalı tutmuyor eli. Li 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 yar. Yardan ayrı benim gönlüm her gün sonbahar.
Leyli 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 yar. Yardan ayrı benim gönlüm her gün sonbahar. Hep beraber diyelim ha. Leyli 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 yar. Yardan ayrı benim gönlüm her gün sonbahar. Of of of. Pınarbaşı vurma vurma yar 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 aman. Yaz gelince öter bülbül leylim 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 aman. Çayırda buldum seni, ellere vermem seni. Hey güvercin dalından uçup da oynam seni. Hey hey. Pınarbaşı vurma vurma yar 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 aman. Göz gülleri gibiyim, hiç bahar yaşamadım. Ne sevmeyi bilmedim yıllarca, ya sevip de geç kaldım.
Enişte, ne yapıyorsun orada ya? Bir şey mi düşürdün yere? Kalk kalk.
Oğlum sen anlamıyor musun beni? Ben kamera gördüm mü dayanamıyorum diyorum ya. Gözünü seveyim söyle şuna kapatsın kamerayı. Ben bir devlet memuruyum. Sen benim gül gibi memurluğumu mu yakacaksın yarcan? Allah'ını seversin ya. Tazminat ederim, bir ton mevzu yapar ya. Gözünü seveyim kapattır.
Enişte, rahat ol. Kameraman Hikmet bende. Ben ona bahşiş verdim. Düğün boyunca düğün sahiplerine çaktırmadan sadece bizi çekecek.
Nasıl yani? Ne demek yani sen şimdi kameraya bahşiş? Yani ne gibi bahşiş? Ne diyorsun oğlum lan?
Ya enişte, bu geceki performansımızdan kendimize bir tane klip çıkartacağız ve o hazır kliple gideceğiz müzik şirketlerinin kapısına.
Klip mi? Ne klibi oğlum?
Video klip enişte, video klip. Hatta bunun için hiçbir prodüksiyondan kaçınmayıp kız bile buldum, klip kızı.
Klip kızları derken?
Şşt kızlar. Gel gel çabuk. Ya sen oynak bir şeyler çal enişte, bak bana bırak gerisini, izle. Hareketli oynak bir introya girsene enişte. Şöyle şöyle, ha, şöyle oluyor yani. Ha işte onlardan.
Pardon anneciğim. Pardon.
Ya bir dur. Mendil yok mu ya mendil?
Şöyle yakın olalım enişte bak.
Peçete yok mu peçete? Ya bir dur kadın, ne yapıyorsun gibi biri ya?
Hikmet böyle dörtlü yapıyoruz abi.
Kelpeten gibi.
Dörtlü yapıyoruz abi, tamam.
Üzülme, üzülme.
Hanımefendiciğim rica etsem gidip başka yerde dans eder misiniz? Bak benim iki tane çocuğum var. Ha, evli barklı bir adamım. Lütfen, lütfen. Hadi.
Ben sana demedim mi kızım? İşte kuzu da diğerleri gibi.
Erkek yani. Anneciğim gözlerimi anlamıyorum Erman. Nasıl? Nasıl? Nasıl yapıyor ya?
E sonuçta bu da bir erkek yani, kuzu da bir erkek. Aldatmak bunların hamurunda var kızım. O da yapar.
Hamurunda.
O da yapar. Hepsi aldatır. Bütün erkeklerin hamurunda var bu abiye.
Hamurunda var anneciğim.
Sarıl anneciğim.
Niye böyle yapıyor anneciğim ya?
Ya enişte rahat ol. Hikmet ham maddeleri bize verecek. Sonra biz içinden kendimizi ayıklayacağız. Sakat bir durum yok yani. Haydi kaynaşın. Daha yakın, yakın temas. Alıyorsun değil mi? Dörtlü alıyorsun Hikmet. Çok güzel. <laughs>
Anneciğim gel gösterelim şunları günlerini.
Gel kızım. Gel kızım.
Aa, hanımımla annesi geliyor bak. <laughs> Sizin ne işiniz var burada? Ana!
Erman kuzu.
Ya sen benim papayık. Selamünaleyküm. Ne oluyor? Ne oluyor? Allah'ını seversin ya. Ya şu afra tafra tiyatrosunu bırak. Ya düğün salonundan beri aynı şeyleri tekrarlattırıyorsun. Vallahi delirdim ya ben bu evde. Sürekli aynı şeyleri söylettiriyorsun ya. Eğer benim o karılarla bir alakam varsa Allah benim belamı versin. Ben o dansçıları ne tanırım ne ederim abiye ya.
Amin Erman, amin.
Kızım düzgün konuş gece gece. Ettiğin duaya dikkat et. Ne biçim şey? Tövbe de çabuk. Tövbe de.
Demiyorum, demiyorum, her lafımın da arkasındayım. Kılıcı niye sallıyorsun öyle? Kılıcı niye sallıyorsun? Kafama gelecekti.
Elimden düştü. Ayrıyeten benim bir suçum yok diyorum. Her şeyi bana tekrarlattırıyorsun bu evde ya. O senin sapıkların efendisi Cüneyt'in kardeşin getirmiş onları düğün salonuna. Ben anlamam etmem. Lan dedim bu kadınları al götür. Abiye göre benim ağzım burnumu kırar. Yok enişte diyor bir şey olmayacak diye getirdi onları bana. Hem bana inanmıyorsan git kardeşine sor. Git sor, git sor. Aşağıda oturuyor. Bak gözlerimin içerisine yemin etti. Allah belamı versin de. Bak gözlerime, bak nefes almadan söyleyeceğim. Söyle.
Ya neden bana bakarak konuşuyorsun? Uyuyorum ben burada. Ben seninle muhatap olmuyorum, bana bakarak konuşma. Öyle mi Erman? Ha öyle mi Erman? O zaman ben de lafı güdüğüne koyayım o zaman Erman. Yani sen şimdi diyorsun ki başkaları karları bulur, ben de onlara hayır demem. Onlarla ne kadar güzel egzorsist danslar ederim. Öyle mi Erman? Bravo sana Erman.
Bravo sana Erman. Helal olsun sana. Yürü be, kim tutar seni Erman? Sana içinde bulunduğumuz milenyuma damgasını vuracak şekilde nükleer ebata bir tebrik koyuyorum Erman. İyi geceler.
Bak ya, bak ya.
Ayrıyeten üzerindeki bu Karaköy kostümleriyle beni kandırabileceğini sanıyorsan Erman, çok yanılıyorsun. Sana çok büyük bir oranda şaşırma koyuyorum. Eblektik, şapşal.
<laughs> Bana şapşal diyorlar. Karaköy korsanı dedik, Allah belanı vermesin seni. Karayip korsanları, Karayip, Karayip. Bak, mağazaya yeni gelmiş, aldım. <laughs>
Öyle mi Erman? Ne kadar komik Erman. Şu an benden özür dileyip ayaklarıma diz çökmen, yalvarman gerektiği halde benimle alay geçiyorsun, öyle mi Erman? Artık senin o odun suratına söyleyecek laf bulunamıyorum Erman. Arıyorum, arıyorum, bulunamıyorum.
Anlıyorum.
Kollarını çemirle.
Anlıyorum.
Fazla geldi şunlar.
Dur ya, verme, bırak. Bırak ya. Nerede alıyorsun bunları, pis pis kokuyor sonra ya. Dur kız. Kız dur. Yarın vereceğim kiralık. Allah'ım sen bana mukayyet ol ya Rabbim. Sonunda bir cinayet işletme bana da. 12-13 yıl sonra kalkıp da bir cinayete maruz gitmeyeyim. Bugün burada ailemizin birlik ve beraberliğini tehdit altına alan kırmızı acil kodlu bir gündem maddesiyle olağanüstü bir şekilde toplanmış bulunmaktayız. Fakat ne neticedir ki sıfatınızda bir tane olağanüstü hareket yok ya. Allah belanızı vermesin sizin ya. Ya beni niye konuşturuyorsunuz siz ya? Bak ben burada kanter içinde kalıyorum iki kelimeyi bir şey anlatmak için. Sizin durumunuza bak ya. Ne bu enerji? Ben bir şey anlatıyorum, kötü durumdayız.
Aa Erman ne oldu? Yine mi kredi kartımız pürtledi yoksa?
Bizim pörtletecek kredi kartımız kalmadı abiciğim. Çünkü bütün bankalar birleştiler. Kuzu soyadını bırak, bizimle beraber herhangi bir kan bağı olana bırak kredi kartı vermeyi, kredi tüketici broşürü bile vermemeye karar almışlar. Ben bunu net duydum yani. Senin anlayacağın pörtletecek kredi kartımız yok. Ya bizi de çarpı attılar. Böyle 4 tane çarpımız var. Hadi buyurun.
Aa Erman son kartta binlerce yüzlerce hediye puanı biriktirebilmek için o kadar alışveriş yapmıştım ben. Delicesine hunharca alışveriş yaptım. Heba mı oldu yani onlar?
Ne jön bakıyorsun Erman?
Nasıl bakayım?
Nasıl nasıl bakayım ya? Jön jön bakma. İnsan gibi bak. Demin ben nasıl senin rican üzerine olağanüstü baktım. Sen de öyle bak. Ben de şu an bir emekten bahsediyorum. Heba olmuş bir emekten bahsediyorum. Ay buna da ne iyilik yapsan yaranamıyorsun. Yani benim aile bütçesini düşünmem. O kazandığım hediye puanlarla aile bütçesine ek bir katkı sağlamaya çalışmam. Kabahat mi oldu Erman?
Bak şimdi bak. Bak bana çocukların yanında öyle bağırarak mağırarak bak. Bak benim otoritemi sarsıyorsun. Seni çok fena yaparım bak. Bak seni çok fena yaparım.
Sen de yavrularının önünde sırf kredi kartı ekstrası 890 lira geldi diye benim dünya güzeli kızımı rencide edemezsin kuzu. Hayatta maddiyattan daha önemli şeyler de var.
Anneciğim çok teşekkür ederim.
Şeydir.
Anneciğim çok haklı Erman. Hatta lafı bile var. Paranın Erman'ı yoktur. Bak bak jön jön bak, jön jön bak sen.
Evet evet çok haklısınız abi yani. Tabii doğru doğru. Ardacığım, Melodiciğim siz böyle bir odanıza çekilsiniz. Ben size haber verdiğimde gelsiniz. Çünkü ben ananızı baş başa bir rencide etmek istiyorum. Berin Hanım siz de bir müsaade edin karı koca arasında bir 5 dakika en azından bir beş, Allah rızası için ya. Yalnız kalalım 5 dakika. Bir iki konuşacak bazı şeylerimiz var yani. Yanınızda olmuyor. Kalkın lan. Giderken bana da oradan güzel bir bodrumdan odun getirir misin böyle oymalı olsun. 2010 model. Ama kıymık olmasın dikkat et çünkü kıymık anana batmasın üzülürüm sonra.
Çocuklar oturun bakayım yerinize. Erman sen demin ne dedin? Bu bir aile meclisi toplantısı demedin mi? Benim yavrularımın da burada kalıp her şeyi dinlemeye, babalarının ne kadar odun bir adam olduğu gerçeğiyle yüzleşmeye hakları var. Bu onların en kasti hakları hatta. Çocuklar, şimdi babanızı saygı ve hayret çerçevesinde dinleyin bakalım. Kızım konuşsun öyle hayret et.
Şimdi...
Biz onların renkli plastik kartlarına kalmadık. Hayatta cash para denen bir şey var sonuçta. Onunla da istediğin her şeyi alabiliyorsun.
Haklısınız abi yani gerçekten doğru söylüyorsunuz yani mantık olarak. Yani o söylediğinizden hayatta bolca var. Fakat bende yok. Kusura kalmayın. Ben bir devlet memuruyum. İnanır mısınız? Kronik nakit hastalığı çekiyorum. O derece yani. Allah bir düşürdü sorma.
Ay kuzu, bu muydu bu olağanüstü toplantının konusu? Ay ben de çok önemli bir şey oluyor sandım. Oysa ki senin hiçbir şeye durumunun olmaması bizim için gayet olağan bir durum. Halbuki biz alıştık bu Markus talihimize. Hatta lafı bile var. Allah'tan ümit kesilmez fakat Erman'dan kesilir gibi.
Ne gülüyorsunuz lan köpek? Ne gülüyorsunuz? Ha? Hadi ananız benim hayatımı mahvetmek için bir misyon yüklenmiş. Size ne oluyor? Ha? Babayla alay edilmez, babaya gülünmez. Bari bunu öğren. Bir anneanne olarak bari bunu öğretin. Babaya gülünmez. Atayım ben, ata.
Çocukların karınları acıktı. Daha onlara telefonla pizza siparişi vereceğim.
Sevgili ailem, bizleri önümüzdeki günlerde bekleyen çok önemli bir tehlike karşısında sizi uyarmak için toplanmış bulunmaktayım. Ailemizin ve birlik beraberliğimizi tehdit eden kara günler artık geldi çattı, haberiniz olsun. Ben de söylemesi.
Ay Erman yavrularımı ve beni tedirginliğe ve endişeye geçiş yaptırttın bir anda. Neyse bu artık çabuk söyle ya.
Sevgili ailem, 9 günlük bir kurban bayramıyla karşı karşıyayız. Yani bu evdeki herkes 9 gün boyunca okula gitmeyecek, işe gitmeyecek, birbirini görecek ve evde herkes kendi kendine dolaşıp selam sabah verecek. Yani herkes hareketlerine dikkat etsin evde. Allah'ım sen de bana sabır ver ya Rabbim. İnşallah bir şey gelmez başıma. Bana 9 gün boyunca bayram tatili süresince rica ediyorum, cinnet bahçelerinde meyve toplatmaya kalkmayın. Evde gezinirken hal ve hareketlerinize dikkat edin. Öyle yanıma yaklaşıp da baba bize bayram açtı, baba bize bayram kıyafeti, baba bize gidecek, bir şuraya yapacağız. Buradan gidelim otobüsleri bedava, akbil takmayalım falan filan gibi kelimeler edilirse öldürürüm. Baştan söyleyeyim, sakın yanaşmayın yani. Rahat etmek istiyorum ben. Öyle çocuklar bayramda ya baba biz bir tane daha giyecek alsak falan filan gibi yanıma yaklaşırlarsa Allah belamı versin, dayaktan öldürürüm onları ona göre. Geçen bayram ne giydiler? Öyle yapma. Geçen bayram ne giydilerse aynısını giyecekler.
İki önceki Ramazan bayramında ne giydiysek demek istedin herhalde babacığım.
Ne oldu? Hemen boya mı geldin? Okuz. Hemen babadan bir şey istiyorsunuz ya. Ananla ben aynı ayakkabı, aynı pantolon 10 yıldır giyiyoruz ya. Sosyete misiniz siz? Sosyete misiniz ikide bir bir şey istiyorsunuz ya? Durup dururken masraf çıkarmayın bana.
Erman, biz neden tatilde diğer çağdaş normal aileler gibi bir yerlere gitmiyoruz?
Ama abiye ben az önce ne dedim ya? Ne dedim ben az önce? Allah'ınızı seversiniz yeter ya. Tatile gidecekmişmiş. Ya ben bayramdan sonra elektrikten suyun faturasını nasıl ödeyeceğim diye kara kara düşüneyim. Siz hala tatile gitmenin peşine düşün. Oldu mu?
Erman.
Olmaz diyorum abiye, olmaz. İsrar etme. Ateşte oynadığının farkına var biraz ya. Yani bana abuk subuk icatlarla gelip canımı sıkıyorsun. Gerçekten sinirlendiriyorsun beni. Sınırı açma. Bak abi sınırı açma.
Ya tatil demek ne demek kuzu? Ha, adı üstünde tatil. Kuzucuğum, tatilde insanlar ne yaparlar? Ha?
Ya anneciğim dinlenirler, dinlenirler. Neyin peşindesin sen ya?
Tatil bunca sene boyunca sabahtan akşama kadar köpekler gibi çalışan emekçiler için icat edilmiş bir şeydir. Yani sizin gibi yan gelip yatanlar için icat edilmedi. Tatilin değerini benden daha iyi bilen bir emekçi de çıkmaz bu evde yani, onu da söyleyeyim.
Ama kuzucuğum...
Ya kadın ne yapıyorsun? Kulağımı ısıtıp yiyeceğim mi ya? Ne gülüyorsun bu kadar ya? Şuradan söylesene. Beni karım bu kadar sevmiyor ya.
Erman, Ilgaz Anadolu'nun en icra köşelerine gitmek, yeni yeni yerler görmek, oraların kültürleri, coğrafik özellikleri, geçim kaynakları, hatta folklorları hakkında bilgi sahibi olmak da insanı ne kadar da dinlendiren bir şeydir.
Kızım ben Evliya Çelebi miyim? Benim ne işim var Anadolu yollarında ya? Yani ben bütün gün zaten Kadıköy yollarında sabahtan akşama kadar yürüyorum ya. Ayaklarıma karasular indi anne, vallahi bak ya. Bırakın da bir bayram ben de huzurlu bir şekilde evimde oturayım. Bu da benim isteğim olsun yani. Ayrıca şu halimize bir bak. Yaklaşın lan. Yaklaşın. Şu halimize bir bak. Yani anam da geldikten sonra kerhanek sürüsüne döndük. Hem biz nereye gideceğiz? Ne demek tatil? Tatil derken Anadolu'ya neyle gidiliyor? Suyla gidilmiyor herhalde. Ayrıca nereden bulacağım ben uçağın, trenin, otobüsün parasını söyle bana.
Ayol ne gerek var uçağa, trene, otobüse anlamadım ki. Ya benim otomobilim ne güne duruyor?
Erman annem dosdoğru söylüyor. Neden anneciğimin arabasıyla gidilmiyoruz?
Evet değil mi? Neden annenin arabasıyla gidilmiyoruz? Yani şu salaklığa bakar mısın? O zaman ben hemen koşayım mutfaktan bidonları alayım gideyim aşağı mahallenin bir çeşmesinden doldurayım geleyim. Nasıl olsa araba suyla çalışıyor. <laughs> Çıktı ya onlar son moda. Annen de var. <laughs> Kızım sen ne diyorsun ya? Allah'ını seversin. O benzin deposu kaça doluyor sen biliyor musun? Fiyatını biliyor musun? Annemin arabasıyla giderim. Nereye gidiyorsun?
Ay yeter, yeter. Otomobili verdim, benzin de benden olsun kuzu. Daha bu sabah doldurdum, fullettim arabanın deposunu. Ay feda olsun güzel kızımla biricik torunlarıma bir depo benzinin lafı mı olur yani şurada? Yani.
Yani.
Erman o zaman ne diyorsun? Yarın sabah erkenden yola çıkınalım mı?
Madem yani benzin anamdan geliyor o zaman biz de gidelim tatilimize. Memleket şöyle tosun tosun bir aile görsün yani.
Erman.
Yalnız bana bakın öyle lüks ihtiyaçlar falan yok. Güneye inmem baştan söyleyeyim. En fazla Ayvalık. Ondan sonra da yok bizi buraya getirdin bilmem ne oldu harap ettin falan gibi sıkıntılar istemiyorum orada. Haberiniz olsun. Yani bana bırakın ben zaten yani çalışan ben olduğuma göre sizin de bana biraz saygı duymanız lazım. Ben 15 gün önce bir dergiye baktım. Eğer beğenirseniz Gudil'e gidelim dedim.
Erman yurt dışına mı çıkınacağız?
Yok yok Gudil'e diyorum ya.
Buradan geçiyorsun işte şeyi, gişeleri. 65 kilometre. Bolu'dan sonra 65 kilometre. Çok güzel yer, yeşillik, meşillik. Her şey doğa yani hani.
Bak ben o kişileri de bilmiyorum.
Tabiat, tabiat hayatım yani. Mesela oraya gittiğin zaman sağlıklı gelirsin, nefesin açılır. Her şey olur yani. Benim çok ihtiyacım var ayaklarımdan dolayı. Yani diyorum ki nevalimizi de yanımıza alalım. Hiçbir istekte de bulunmayalım gittiğimiz yerde. Sadece mekan parası verip geliriz. Anan da saatin şeyleri ayarlamıyor mu benzini? Yani yapacak başka bir şey yok. Yani bunun tersinde bir şey olursa hepinizi gebertirim. Dengemi biliyorsun.
Sen nasıl istersen Erman.
Yani. Sevgili ailem, Erman Kuzu'nun son konuşmasıdır. Şimdi herkes çıkıp valizlerini hazırlasın. Sabah erkenden teker dönmeye başlayacak. Hadi, hadi.
Aslan beyim benim.
<laughs>
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.